Herkese merhabalar, bugün Minecraft oynayacağız. Ha ha ha. <laughs>
Menant.
Bugün sizinle Man vs Machine, yani adamlar vs gacılar moduna oynuyoruz. Hepinize iyi seyirler dileriz. Yanımda Emirhan Reis ve ismini unuttum, Arthur Reis var.
<laughs>
Mehmet değil miydi lan ismi? Arthur.
Arthur mu?
Arthur.
Ben Arthur'u kullanıyorum ya.
Ali miydi? Mehmet miydi? Kusura bakma unuttum ama.
Sıkıntı yok.
Hadi gelin. Bu ne lan? Hani küçük tank geliyordu? Bu ne?
Ama canı az biliyor musun? Canı bayağı az.
Canı azsa sıkıntı yok.
Bayağı canı az ya. Hemen hemen düşüyor tank baksana. Aşırı düşük canı.
Money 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 money.
Helal kızlar.
Evet arkadaş.
Buralara
Güzel güzel. Nerede lan para? Ha. Parayı kaçırsam bana söveceksiniz. O biliyorum artık.
patlatın la şunu.
Patlat. Amına koyayım, ben scout'tan mı patlatayım? Bizim takım ölmüş. Patlattık.
Bak geliyor bak. Bir tane daha geliyor bak.
Oğlum bu ne amına koyayım? Kaç tane tank var? La abicim bir salın lan.
O kadar heavy geliyor ya. Bir sürü heavy.
Çok fazlalar.
Aslında var ya biri bir sniper olsa direkt heavy'leri uzaktan uzaktan indirir.
Ya Bilal çıktı ya işte amına koyayım.
Bilal çıktı, Bilal tost, Bilal pis.
Bize Bilal lazımdı amına koyayım, ölüyorum. Medik niye bana can basıyor? Ya Allah aşkına ya. Para kaçıyor, para kaçıyor. Para nerede?
Bilmiyorum.
Para nerede amına koyayım?
Para yerde bak. Şurada. Önümüzde oğlum, benim önümde.
Al amına koyayım.
Ben alamam oğlum. Ben gidersem tek yerim. Uzaktan vurabiliyorum hadi.
Parayı kurtarmamız lazım.
Vereyim ama yani. Tam paralar alıyorum ben.
Kaçırmayalım, kaçırmayalım. Parayı kaçırmayalım. Onun 5 dolar yazıyor. Nerede o amına? Ya
Bilmiyorum ben de.
Allah aşkına kaçırmışız.
Ya o kadar çok ping var ki ben nereye sıktığımı anlamıyorum ya.
Kaçırmışız kanka.
Çok ping var.
Kaçırmamışız lan. Dur dur dur. Allah kahretsin.
Aşırı pingten oynayamıyoruz.
Aa!
Ya ne olduğu belli değil ki. Aa, kaçırmamışız. Tamam, sıkıntı yok. Tanklar geliyor, tanklar geliyor. Pyro nerede? Adam tankları kesiyormuş. Ya benim... Aa!
Oğlum ezilerek öldük.
Arthur?
Tank bizi ezdi az önce.
Oğlum 10 dolar, 10 dolar. Tankı sikeyim. 10 dolar nerede? Ha, orada.
Beyler help atın, mermim kalmadı.
Aa, artı. Para kaçırmadık lan. Şaşırdım.
Helal helal helal. Tamam, ben o sırada yükseltme alayım.
Şaşırtıcı.
Hadi ben sniper olayım ya. Biraz snipe'lama zaman.
Adam gücendi, sniper aldı. Ben de şey alayım amına koyayım. Şu skinli silahımı kullanayım.
Dispenser medic.
Adamda Avustralya var lan. Dikkat edin he.
Sakın profilime bakma ya.
<laughs> Bonk Varnish'it var ya. Biliyorsun değil mi onu? Bonk Varnish'it diye bir savaş boyası var. Fabrikadan yeni çıkmış. Onu alacağım. Onu da şeye yapacağım.
Ha onu biliyorum, biliyorum onu.
He. Koleksiyon yapacağım senin gibi. Iskata.
<chuckles> Savaş böyle pek rağbet görmüyor aslında değil mi?
Aynen. Neydi? Soda Popper'ın zaten şeyi yok. Avustralya mı yok. Ona Bonk Varnish'it çekebilirim.
Aynen.
F4. Harita güzelmiş bu arada ya.
Farklı farklı şeyler iyidir ya.
Aynen.
Beyler ben tanka odaklanıyorum direkt.
Tank yok artık.
Aa, tank yokmuş lan, iyi iyi. Tank çok zor ya, arda arda geliyorlar bir de.
Ananın amı, o ses ne amına koyayım?
Of sese bak.
Adam kükredi.
<laughs> Kükredi amına koydum çocuğu. <laughs> Korktum. <laughs>
Oğlum heavy roket atar kullanıyor lan, nasıl bir şey bu? Heavy gördün mü? Heavy roket atar kullanıyor.
Heavy roket atar kullanıyor lan.
Ne? Hangi evi?
Roket... Lan Dev Heavy bak, Dev Heavy'nin elinde roket atar var. <chuckles>
Aldım aldım aldım.
Şaka yapıyor. On bakayım.
Oğlum Heavy'nin elinde roket atar var oğlum. Heavy o.
Heavy mi? Ben şey zannettim onu lan. Oğlum bundan...
Heavy'yi görüyor musun? Roket atar kullanıyor Heavy.
Oğlum bu ne oğlum?
Oğlum medikler über basıyor lan. Heavy'ler über basıyor. Bu nasıl robot oğlum? <laughs> Sniper'dan heavy olmuş. Bütün robotlar heavy'ye dönüşmüş. <laughs>
Saçma sapan bir haritada oynuyoruz şu an.
Oğlum şuna baksana. <laughs> Heavy sniper olmuş o.
Bir öldüremiyorum ya.
Bak SS attı şuna bak. Heavy sniper olmuş.
Bu map'in kendi özel şeyi bence. Karakterleri.
Yok <laughs> bence bozuk ya.
Olabilir.
Bozuk bence yüksek ihtimal.
Bombalar nerede? Nerede? Paralar nerede?
Tüm robotlar heavy olmuş. Bak heavy'ler scout olmuş mesela. Fast scout artık gerçek. <laughs>
<laughs> Medic de heavy olmuş. <laughs> Bunu amına koyayım.
Ulan ya.
Paraları toplayın.
Hayır ben canlarını azaltıyorum ondan.
Paraları toplamayan gaydir. Bizim Bilal çok güzel sniper oynuyordu. Nerede o?
MC Buster geliyor bak.
Sentry Box'tur.
Bak bu Ping'ten oynamıyor lan sniper.
Ananı sikeyim. Sen niye sniper?
Ping'ten sniper oynamıyor ya.
Ananı sikeyim. Öldük. Adam 500 pingle oynuyordu sniper'ı, sen düşün.
Oğlum Demoman öldüm ya. Demoman'ın adı ne biliyor musun? Heavy Man.
Heavy man ne?
<laughs> Öyle yazıyor.
Amına koyayım, para nerede?
Bilmem ne.
Ananı sik.
Robotların hepsi <laughs>
Para para. Ha, para kaçırmadım.
Ulan ne ya.
Ne sikim Sonic haritada oynuyoruz.
Bak, bak Heavy koşuyor bak Heavy görüyor musun?
Oha bu ne?
<laughs> Heavy koşuyor.
<laughs> Scout mı olmuş o?
Ha, aynen. <laughs> Scout olmuş.
Bu haritanın ismi bence dünyayı heavy'ler yönetsin haritası.
Oğlum ne biçim robotlar geliyor lan bunlar ne oğlum böyle? Ne biçim ikon bunlar?
<laughs>
İkonlara bak.
Pyro'nun öyle ikonu mu vardı? Oha füze geliyormuş lan. O nasıl füze? Bedi.
Bunlar nasıl ikon böyle ya?
<laughs> Açtığımız map'i sikeyim, bu ne? <laughs>
Güzel la. Çok sevdim bak bu modu.
Modlu mu oynuyoruz biz şu an?
Ya yeni gelecek işte mod.
Bu
Map işte abi.
topluluk haritası değil miydi bu amına koyayım Arthur?
Ya yeni yapılan map'lerden biri bu işte. Bu onaylanmış bir map değil bu.
Ha, bu gelmiyor yani. İyi. İyi iyi aman bu.
Yok,
Roket mi oğlum 10 tane?
Oğlum
onaylanırsa geliyor işte. Onaylarsın.
Valve sence her şeyi heavy yapan <laughs> bu haritayı mı getirir amına koyayım?
Aero hediye.
Heavy'nin heykeline dikmişler. Yetmemiş. Heykeline koymuşlar bir de. Heavy'nin fabrikasındayız biz amına koyayım.
Bak.
Başka bir açıklaması olamaz.
<laughs>
Herhalde bir tane kız Heavy'ye aşık olmuş, tamam mı? Daha sonra Heavy biri seni çok seviyorum deyip deyip durmuş. Daha sonra Heavy siktir git amına kodum senden sevgilim olur demiş. Heavy onu reddetmiş, kız gitmiş. Heavy'nin düşman olmuş, gitmiş robotlarını icat etmeye başlamış. Her boku Heavy yapmış. Valve da demiş senin gibi icadın tamamına koyayım demiş. Nasıl hikaye?
Aynen. Bak şimdi bak heavy adam geliyor bak. Heavy adam görüyor musun?
Demoman değil, Heavy adam.
Oo!
Heavy adam bunun adı.
Bu ne? Bu ne?
Heavy adam.
Onu amına koyayım lan. <laughs>
Öldüm oğlum. Ölmek üzereydim.
Yavşağın attığı bombayı gördünüz mü?
Heavy adamlar geliyor oğlum.
<laughs>
Heavy sniper'lar.
Dünyayı Heavy yönetsin.
Buradaki herkes heavy şu an.
Oyun başında ses gelmişti, hatırlıyorsunuz değil mi? O sesin kaynağı buymuş. Six socks.
Oğlum bak Center Buster bile heavy bak. Center Buster bile heavy.
Paraları alın beyler. Ben isteyeyim alamıyorum.
Dünyayı Heavy'ler yönetsin kardeşim. Put Spencer here.
Oo, Scout heavy'ler geliyor.
Oo, ölmek üzereyim.
Soldier heavy'ler.
Adamlar vs gacılar modu değil bu.
<laughs> Bütün
Heavy'ler vs gacılar modu aldı amına. Ananı sikeyim.
her yerde heavy var ya. Oo.
Lan Soldier'ı bile heavy yapmış bu dünya var ya. Nasıl bir dünya amına koyayım.
O oğlum iki tane medic geliyor da ne tür bir medic olduğunu anlamadım onların. <laughs> İki tane medic gelecek ama. Ne özelliği var medic'in anlamadım.
Six sok, six sok, laleli laleli six sok. Paraları kaçırmayalım arkadaşlar. Ananın amı ne oluyor? Amına koyayım, havaya uçtum. Koş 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 koş.
Ölmek üzereyim ya, 30 canım.
Ölürken bile süt atıyorum, daha ne yapayım? 31 çeken Franco geliyor. Franco ne alaka?
Oğlum bunlar nasıl medic lan böyle? Heavy medic'ler geliyor. Heavy medic bak.
Heavy medic.
<chuckles> Heavy medic bunlar.
Para nerede para? Ha para, parayı toplayın.
Tamam ben heavy medic'leri kesiyorum.
Senin gibi heavy'nim ben.
Heavy medic'ler.
Kestim heavy medic'leri. Sentry Buster geliyor, Sentry Buster geliyor.
Sentry
Oğlum o şey heavy buster o.
Helal helal helal.
Heavy buster.
<laughs> Heavy Buster. Heavy Buster. Güzel.
Çok zor lan.
Heavy Sentry Buster yazıyor. <laughs> Ya ne değişik kafa ya bu. Bu haritayı tasarlayan ne işmiş de böyle harita yapmış amına koyayım. <laughs>
Bak yine çok garip robotlar geliyor. Anlamadım onları.
Evet. Emirhan şu Soldier'a baksana, sana 31 çekiyor. Gel gel. Emirhan gel.
Ha, harbiden öyle yapıyor ha.
31 çekiyor sana amına koyayım. <laughs>
Dayanamadı ya karşısında.
Bu nasıl harita amına koyayım ya.
12 tane engineer geliyormuş ama onlar yargısız infaz kullanacakmış. Ne halta yarayacak?
Ne alaka?
Bilmiyorum. <chuckles>
Neydi?
Oğlum bir de dispenser geliyormuş bak. Bir tane dispenser geliyor. <chuckles>
<laughs> Bu arada Heavy bak, heavy desteğe bak. Heavy geliyor ama ateşli heavy geliyor. Ateşli heavy.
Aynen.
Ateşli.
Ben dev robotlardan biri dispenser oğlum. Onu anlamadım ben.
<laughs> Yürüyen dispenser. Değil mi bak? Kolları bacakları engineer.
Onu merak ettim nasıl bir şey acaba?
Geliyor.
Aha. Put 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 dispenser. Oha, dispenser atıyor amına koyayım. <laughs>
Bu ne oğlum? Bu eklenmez oğlum. Vallahi bunu eklemez.
Oğlum bu nedir ya?
Oha dispenser atıyor. Canımın yarısı gitti.
Dispenser atıyor. <chuckles>
Adam bitiyor.
Dispenser atıyor ya. Bu nasıl bir şey?
Öldür, öldürür şunu.
Ulan ya. Bu nasıl? <chuckles>
Paraları toplayın kızlar.
Robot kaçmış. Biri kaçan robotu vur.
Pyro heavy var oğlum.
Ananı sikeyim.
Oğlum heavy pyro.
Para.
Ya oğlum patlayacağın yeri Sentry Buster ya.
Biri kaçan robotu vursun ya.
Para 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 para. Son anda yakaladım da 3 dolar nerede amına koyayım? 5 dolar. 0 dolar. Tamam.
Oğlum İskoç bombası kullanan demomenler geliyor. <laughs> O ne oğlum öyle? Üzerime üzerime şarj atıyor.
<laughs>
Oha 3 medikli heavy geliyor. 3 heavy'li heavy.
3.
Ama heavy heavy.
<laughs> Ananı sikeyim.
Uber bastı biri.
<laughs>
Oğlum patladım. <laughs>
Aldım beyler, aldım, arkadan alıyorum. Ama ölmek üzereyim, öldüm. Heavy'de işaret bir şey var oğlum.
Put this put this Bomba!
<laughs>
Oğlum o gelişle ben ödüm patlıyor. Oraya giresim gelmiyor şu an. O ne oğlum? Money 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 money. Über cringe lazım bana.
Parayı alın bak. Arkada para var. Ya da ben mi alayım illa?
Gördüm gördüm.
Alıyorum ben. Aldım.
Ben de alırım, ben de alırım. Geliyorum. Bura nere amına koyayım?
Yanından geçti. Ha, tamam almışsın.
Aldık da 47 dolar nerede amına koyayım? 47 dolar nerede? 10 dolar nerede? Ha. Ya amına koyayım.
Medik olmasa ölmüştük şu an.
100 dolar nerede?
Medik olmasa
Bilmiyorum.
Ne oluyor amına koyayım?
bilmiyorum.
5 dolar kaçırmışız.
Take o heavy.
Algos.
5 dolar nerede? Kaçırmışız.
O iki tane bir şey geliyor ama ne geldiğini bilmiyorum. İkonu yok.
Ya siktir et amına koyayım, 5 dolar kaçırmışız ya.
Tamam. 5 dolar gitti. Ah.
A artı yapamadık amına koyayım. Neyse siktir et. Zaten eğleniyoruz şurada. Başka videoda yaparız onu umarım.
Oğlum 7 tane pyro geliyor da ne tür bir pyro olduğunu anlamadım. O ne öyle ya?
Heavy pyro kanka.
Bakayım. Heavy Pyro mu?
Şişko pyro.
Ona ateş topu var amına koyayım. O ateş topu ne?
Harbi meteor mu gelecek? Clash Royale'deki meteor mu gelecek?
<laughs> 3 tane de tank geliyor.
Şu Alev'in yanında
Tankların canı bir yüksek gelecektir galiba.
5 doları.
NG de var bak.
Kanka ne derseniz deyin, ben A artı yaptığımı sayarım amına koyayım bu haritada. 5 dolarmış. Sikerim 5 dolarını. Heavy Pyro geliyor.
Oo anladım. Ateşin öfkesini kullanıyor lan. Oha.
Ben bir sik anlamadım usta.
Ejderhanın öfkesini kullanıyor.
Bak paraları toplayın hacı.
Ejderhanın öfkesi baba. Kullandığı silaha bak ya. Ejderhanın öfkesi.
Ejder'in öfkesi mi?
Paraları topla.
Vay amına koyayım.
Bu fikir kim?
Kanka scoutlansa.
Bu nasıl bir fikir kardeş? Ejderhanın öfkesi kullanan robot pyro gördüm ya.
<laughs> Şu gözler daha ne görecek? Değil mi?
Aynen. Enter Buster heavy olmuş.
Heavy mutasyon geçirmiş, heavy olmuş amına koyayım. O ne oğlum?
Oğlum keşke tank.
Pyro.
Oğlum keşke tank da heavy olsa ya. Her şey heavy olsun.
Harbi.
Oğlum <laughs> Flock kullanan robot. <laughs> Flock kullanıyor oğlum robot. <laughs>
Boom.
Robot flock kullanıyor ya. Ne alta yarar ki bu?
Öldürün şunu, öldürün şu şişko heavy'yi.
Demoman mi heavy mi? Heavy Demon Man. Heavy man. Sucuklu. Sucuklu kaşarlı heavy. Oğlum bu nasıl heavy amına koyayım ya? Para nerede?
O <laughs>
Para nerede amına koyayım? Para verin bana.
Mermi yok, mermi yok, mermi yok, mermi yok, mermi yok.
Sütlü orası. Daha Uber basmış. Uber heavy.
Oğlum Engineer bir yere teleport açmış ya. Nereye açtıysa.
Bir o eksikti amına koyayım. O heavy engineer. Heavy engineer amına koyayım. Değil mi?
Exhaust heavy.
Dispenser pat. Oha!
<laughs> Adam patladı.
Ağzıma soktu. Ağzıma soktu o ne oğlum? Ananı sikeyim.
Aldım, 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 aldım. Alamadım, aldım.
Alamadım aldım. Alamadım aldım. Alamadım aldım. Alamadım aldım. Alamadım aldım.
Oh, oh, oh.
Alamadım aldım. Alamadım aldım. Alamadım aldım.
Öl lan.
Çok kolaydı, çok kolaydı amına koyayım, çok kolaydı. Yanımızdaki adamlar bilmese başını yapardık buranın buraya. Arthur nasıl oluyor lan? Yanımızdaki adamlar biliyor. Az öncekiler niye bilmiyordu?
Helal.
Kolay.
Oğlum bir tane bir şey geliyor ama ne lan o?
Ona oğlum. Heavy'nin babası mı geliyor amına koyayım, o ne?
<laughs> O değil mi? O heavy değil mi? Ama <laughs> nasıl bir heavy anlamadım onu.
<laughs> Heavy'nin babası gelecek şimdi. Aa, Scout'un silahını kullanan Heavy geliyor bir de.
Hey Allah.
<laughs>
Pro heavy. Sporcu heavy.
31 Heavy.
Hareket hızı mı alsam? Hareket hızı alabilirim aslında ama mermiye dayanıklılık hiç almamışım neredeyse.
Öyle diye basmayan geyik.
Yani bir kirti dayanıklılık aldım. Pek yemeyelim acaba.
Ulan 5 dolar nedir ya? Ben ona takıldım. Çok üzücü değil mi amına koyayım? 5 dolar kaçırmışız.
Aynen.
Pıtıs. Ne oluyor?
Bu ne?
Nereden geliyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Aman ortada duruyormuş.
<laughs> Lan!
Allah.
Oğlum ne oluyor lan öyle?
<laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum heykel miymiş o? Ne oluyor?
<laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne oğlum? Ne bu? Yumruklarla savaşan heavy geldi.
Ne oluyor lan? Patlayacak mı?
Bayıldı bayıldı bayıldı. Abi patladı.
Siz
Şunları öldür ya hacı arkada.
ya şu oyunda normal bir şey başımıza gelsin ya. Ananı sikeyim.
Bu nasıl bir heavy oğlum bu? Bu nedir?
Aldım beyler.
Adamların yaptığı eviye
Dispenser yok mu oğlum?
Oğlum heavy pyrolar geliyor ya.
baksana.
Heavy pyro.
Tamam aldım onu.
Oğlum heavy sniper'lar.
Ona amına koyayım. Taret kurmuş. Yok lan, roketler mi?
Alıyorum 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 alıyorum.
Ananı sikeyim.
Aldım. Medic bas baba.
Sizi tankladım da abicim bu ne?
Oğlum bunların canı niye bu kadar çok fazla lan? Ölmüyor hiçbir.
Adam sentry kurmuş.
Lan taret kurmuş. Ha, taret kuran heavy mi varmış?
Dünyayı heavy'ler yönetsin abi.
Beni sıkıştırdılar. Öldüm.
Normal. Ölmesek şaşarım zaten aman abi.
Oğlum keratin roketleri kullanan soldier geliyor.
<laughs> Heavy diye gelecek. Heavy heavy. Sniper heavy. Ananın ona oğlum.
Alıyorum beyler, alıyorum alıyorum, öldürdüm.
Upgrade upgrade. 31 çeken heavy geliyor. Kaçın. Harbiden 31 çekiyor amına koyayım. Tank mı var?
O beni map'ten attı.
Map'ten mi attı? Kim attı?
Kenara düşürdü beni oğlum.
Ha, heavy mi? Onun da amına koyayım.
Evet.
Lan götüne pandik atıyoruz yetmiyor. Bir tane de atıyoruz gene yetmiyor amına koyayım. Öl lan. Tank tank. Arkadaşlar tank.
Sniper var. Sniper var.
Ha, tanka patlayacağız.
Sniper.
GG.
Oğlum map'in adı da Sex Fort'muş ha.
Sexford. A aldık. Başka harita açalım. Haritayı değiştir.
Aynen ya. Heavy'lerin daha az olduğu bir harita olsun.
Aynen. Tamamdır. Oh. Oğlum ne maçtı haritaydı lan, çok eğlendim. <laughs>
Güzeldi.
Aman kodumun evileri ya.
Evin nah mı çekmiş la o SS'de?
Aynen. Arkadaşlar burada videoyu kırpıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.